Hikaye diyarına hoş geldiniz. Tarihin en ilginç sayfalarından birisi. bin dokuz yüz otuz dört yılında Aydın, Bursa ve Trakya bölgesini kapsayan bir bölgede altı kartalın bir leylek yuvasına saldırması ile olağan dışı bir boyut almış, leylekler ve kartallar arasında kıyasıya bir savaş başlamıştır. Yıl bin dokuz yüz otuz dört ve aylardan Haziran. Uludağ zirvelerinden inen altı kartal, Bursa Orhangazi'de bir leylek yuvasına saldırdı. Anne ve baba leylekleri öldürüp dört yavruyu kaçırdılar. Aradan birkaç gün geçti. Yine bir grup kartal, yine Orhangazi'de başka bir leylek yuvasına saldırdı. Ancak bu kez yuva boştu. Nasıl haberleştiler ise leylekler yavrularını güvenli bir yere gizlemişti. Sonra her yerden haberler gelmeye başladı. Kartallar gruplar halinde leylek yuvalarına saldırıyordu. Birkaç gün sonra ülkenin dört yanından Bursa, Aydın ve Trakya'ya yüzlerce leylek akın etti. Aynı şekilde kartallar da toplanıyordu. İnsanlar çevresinde leylek ve kartal sayısının olağanüstü arttığının farkındaydı. Gökyüzünde bir hareketlenme vardı. Bir şeyler oluyordu. Bu kuşlar neden toplanıyordu? Bu neyin habercisiydi? Leyleklerin ve kartalların toplanması iki ay sürdü. Aydın'da Menderes Deltası'nda inanılmaz bir savaş başladı. Havada amansız bir mücadele vardı. Bir tarafta leylekler, diğer tarafta kartallar. Halk başı yukarıda bu savaşı izliyordu. Kartallar güçlü pençeleriyle, leylekler de uzun gagalarıyla savaşıyordu. İnsanların gönlü leyleklerden yanaydı. Köylüler yaralanıp yere inen leylekleri tedavi etmeye çalışıyorlardı. Nineler yaralı leyleklerin başında dua ediyordu. Hatta Kızılay'ı göreve çağıranlar bile oluyordu. Kimileri ağaçlara tırmanıyor, yuvalardaki yavru leylekleri yiyecek ulaştırıyordu. Ülkenin Genelkurmay Başkanı Mareşal Fevzi Çakmak'ın bu savaşa müdahale etmesini isteyenler bile vardı. Ama günler geçiyor, savaş sürüyordu. İki tarafta kayıplar veriyordu. Daha da ilginci hem leyleklere hem de kartallara ülkenin değişik yerlerinden sürüler halinde takviye geliyordu. Bu savaşı kim kazanacaktı?
Kartallar güçlüydü ama leylekler sayıca üstündü. Üstelik daha organizeydiler. Genç leylekler kartalları yoruyor, tecrübeli yaşlılar ise yorulan kartalları öldürücü gagaya vuruyordu. Ayrıca insanların yardımı nedeniyle leylekler yerleşim birimlerine yakın bölgelerde savaşıyordu. Kartalların savaşı ormanlık ve dağlık alanlara çekmesine izin vermiyorlardı. Her yerden ölü ve yaralı haberleri geliyordu. Sayıları yüzlerce ile ifade ediliyordu. Neyse ki günler sonra savaş bitti. Kazanan sayıca üstün olan leyleklerdi. Kartallar bölgeyi terk etmek zorunda kalmıştı. bin dokuz yüz otuz dört yılında yüzlerce insanın izlediği ve pek çok gazeteye konu olmuş bir savaş bu. O günlerde Türkiye'deki New York Times gazetesinin muhabirinin Amerika'ya bu haber geçtiği söylenir. Derler ki leyleklerin ve kartalların savaşı birkaç yıl sonra Kara Harp Okulu'nda havacılık dersinde işlendi. İki savaşın taktikleri öğrencilere anlatıldı. bin dokuz yüz otuz dört yılında gazete küpürlerinden bu olay şu satırlarla anlatılmış. Aydın, üç gündür süren leylek ve kartallar savaşında bugün leylekler üstün duruma geldiğinden leylekler yuvalarına gelip yavruları ile meşgul olmuşlardır. Aldıkları yaralarla yuvalarına gelen leylekler, ölen yavruları yuvadan atmışlar, daha sonra dönüp tekrar savaşa gitmişlerdir. Halk yavru leylekleri gözetip kolluyor. Menderes yakınında çalışan çiftçiler iki bin kadar leyleği takviye birlik olarak savaşa geldiğini bildirmiştir. Bursa. Bu sabah şehrimizin üstünden elli kadar kartal Ege istikametine doğru uçup gitmiştir. Bunların Aydın'daki savaşa gittikleri anlaşılmaktadır. Uzun süren çarpışmalar sonucu on iki ölü, elli yaralı bedeline zafer leyleklerin olmuş. Kartalların yirmi ölü verdiği kaydedilmiş. Leylekler, kartalların savaşında yirmi dokuz leylek ve otuz üç kartal öldü. Germencik ilçesine bağlı Meşeli köyünün Soğukpınar mevkiinde kartallarla leyleklerin kıyasıya savaşında yirmi dokuz leylek ile otuz üç kartal öldü. Soğukpınar mevkiinde öğle saatlerinde meydana gelen Leylek Kartal Savaşı köylüler tarafından da takip edildi. Bu arada bazı köylülerin de av tüfeğiyle ateş ederek kartalları öldürdükleri savaşta yirmi dokuz leylek ile otuz üç kartal öldü. Leylek Kartal Savaşı köyde günün konusu haline geldi. Bir başka gazete küpüründe ise olay şöyle anlatılmakta.
Bir müddetten beri Bandırma ve Balıkesir tarafında leyleklerle kartallar arasında bir harp ceryan ettiği yazılmıştı. Bu havaliden gelen haberler harp neticesinde leyleklerin çok telafet verdikleri bildiriliyor. Leylekler arasındaki bu feci mağlubiyetin neticeleri görülmeye başlamıştır. Eyüp civarında yuvalarına dönen leyleklerin yüzde yirmi otuz niyetinde noksan oldukları görülmektedir. Birçok leylek yavruları öksüz kalmıştır. Eyüp halkından bazıları bu yavru leyleklerin yiyecek ve içeceklerini tedarik etmektedir. Aynı feci manzara Çatalca ve havalisinde de görülmüştür. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.